Zihin kontrolü ile ilgili Story Belgesel kanalında yayınlanan zihin kontrolü ve HAARP tekniği ile ilgili bir belgesel. Zihin kontrolünde bu belgeselden otuz saniyelik bir alıntı var ve subliminal mesajların nasıl uygulandığını gösteriyor. Yazılar akıyor, yazıların içerisine sen Usame yazıyorsun, terör yazıyorsun, bomba yazıyorsun. Patlamalar gerçekleşmeden önce insanların bilinçaltlarına bir şeyler yerleştiriyorsun. İnsanlar bununla, işte zihinleri bununla meşgul ettikten sonra patlamalar ve zihinlerindeki gerçekle buluştuğunda hiç tereddüt etmeden onun terörist olduğunu söyleyebiliyoruz. O videomuzu alalım.
Kesinlikle.
Kişinin subliminal mesajlara verdiği istemsiz tepkiyle. Kontrol için sıraya girmiş yolcu küçük bir odaya alınacak ve bir kameraya bakması istenecek. Ekrana görünüşte masum görüntüler gelecek. Ancak bu görüntülerin içine Usame Bin Laden, Dünya Ticaret Merkezi, plastik bomba, patlama gibi subliminal sözcükler de yerleştirilecek. Yolcu neye baktığının bilincinde olmadan sözcükler geçerken düğmeye basacak.
Ekranda görüntü yine devam etsin. Bakın biz ne görüyoruz biliyor musunuz? Biz yazıları görüyoruz. Uçağa binen yolcuların tamamına bunu bir odaya getiriyorlar. Uçağa binen ben yolcuysam eğer bir odaya beni alıyorlar. Orada bana bir e, video izletiyorlar. Sayılar akıyor. Aslında hiçbir şey yok. Sayılar akarken subliminal telkinle sen onu durdurduğunda anlarsın. Gördüğün zaman hiçbir şey anlamıyorsun. Durdurduğumuz zaman sayıların arkasında bir şey görüyoruz. Sayıların arkasında gizli bir mesaj var. Sayıların arkasına istediğini yerleştirebilirsin. Görüntünün arkasına istediğini yerleştirebilirsin. Dinlediğin müziğin arkasına istediğini yerleştirebiliyorsun. Ve ne oluyor? Senin bilinçaltın bunları görüyor. Bilinçaltı nedir dedik? Çok savunmasız, çok masum. Gördüğü her şeyi hiçbir tereddütü olmadan kabul ediyor. Bir bebek gibi düşünün dedik. Bir bebek, masum bir insan bilinçaltı. Verilen her şeyi alır, sorgulamaz, analiz etmez, eleştirmez. Doğru ya da yanlış demez, iyi ya da çirkin kötü demez. Her şeyi alır. Ama lazım olanı bilinç seviyesine aktarır. Bilinç karar verir buna. İşte bilinçaltına sen bunu yerleştirdin. Bilinç düzeyinde de patlama, bomba olduğunda ne oldu? Evet, bu adam teröristmiş dedik. Ve sonra ne oldu? Biz bin dokuz yüz doksan üç yıllarında, doksan altı yıllarında ve doksan altı yılında piyasaya sürülen bir dolarların üzerinde ve yirmi dolarların üzerinde patlama resimleri gördük, fotoğrafları gördük.
Evet.
Çok enteresandır. Çizgi filmlerde ve filmlerde çok öne, meşhur bir film var. Fight Club. Fight Club'ün son sahnesinde binalar patlar ve ikiz, ikiz kule patlıyor. Filmin yayınlanma tarihi patlamadan üç yıl öncesi, iki yıl öncesi. Yani e, enteresan şeyler var. Her şey planlanıyor ve gösteriyorlar da. Göstermelerinin sebebinde de işte bu var. Her şeyi biz planlıyoruz.
Hocam İLLUMİNATİ oyun kartlarında zaten hepsi planlanmış, e, sırasıyla gerçekleşmiş.
Evet. Evet.
En son e, Japonya'daki tsunami.
E, bundan bir sonraki olay da şuydu. E, Amerika'da yeni bir patlama oldu. İki Çeçen kardeşi suçladılar. E, o da son İLLUMİNATİ kartında vardı.